Yeni Nesil Oyuncu T V ekranlarına hoş geldiniz. E, kaldığımız yerden devam. Hiçbir görev yapmadım. Şimdi Randvi ile hani Sigurd dedi, yani Randvi ile konuş dedi e,
There you are!
He wanted to see me.
şey hakkında.
As Sigurd has so ordered, it falls to us to expand our presence in England.
Alliance Map hakkında.
He wants to forge alliances, ironclad, with every Norse, Dane, and Saxon here.
Right. We are the outsiders here. Making friends will help.
E, yeni arkadaşlar bize
Where do we start?
My scouts come and go daily with interesting news and tidings, and I'm beginning to get my bearings in this fractured land.
yardım eder diyor. Neyden başlayalım? E, benim gözlerim yeni bir şey, yani yeni bilgilerle geliyor.
As I learn more, I can give you insight into each territory before you commit to a journey there.
Of course.
Once you have gained an ally in a territory, return home and speak to me.
Bir e, ally
We'll decide your next move then.
I understand.
kazandığında benle konuş.
So, where do we start?
Nereden başlayacağız?
You have two options just now. Join Sigurd in Ledecestrescire to the north and meet with the sons of Ragnar Lothbrok, or head south to Grantebridgescire to meet an army of Danes led by one Guthrum Jarl and his second, Soma.
Ragnar Lothbrok'un çocuklarıyla
I should add, our young friend Hytham has been conferring with his own contacts in the cities. His research could be useful in winning us alliances throughout the cities of England. Speak with him and see what he needs.
e, show me the
I want to see the Alliance map.
aynen Alliance dedi. Lan bu muydu Ragnar Lothbrok'un şeyi? Ha, reverse, bir dakika. Reverse'ü ne bunun? yirmi yirmi. Ya bence biz neredeyiz? Biz neredeyiz lan? Biz yokuz. Biz Ründen miydik? Sen kimiydik biz? Kimdik lan?
Tell me more about Ledecestrescire. I should like to join Sigurd soon.
Heh, Join Sigurd.
He traveled to a town called Repton to meet Ubba and Ivar Ragnarsson.
Ha,
As I hear it, they are on the verge of exiling the current king of Mercia, with the hope of installing a king of their own.
A bold endeavor. I should be there to help, however I can.
yardım edebildiğim kadar orada olun diye.
I think you should.
Evet.
I won't keep them waiting.
Good. I will send word to Sigurd and the Ragnarssons, pledging your assistance. If I were you, I would go by ship. Repton is quite a distance north on the River Trent.
Bu Leicester, bunu yapmayacağız. Challenge from Gods bu zaten e, yok, bu değil.
Bu ikisini yapacağım. Yaptık yok. Ya şunu yapalım. Suggest Power yirmi altı. Ben bunu yapacağım. Aslında yetmiyor galiba değil mi? Bir dakika neden böyle şey? Yetiyor mu lan bize power? Power yirmi bir yeter yeter, biz beş beş power.
Good day, Eivor.
Good day, good day. Ya bunun görev... Ha yeni. Ha bunun görevi yok. Bu diyor ki hani şey, bu direkt ana görev galiba bir dakika. Ee, yeniden o zaman bunu yapayım. Bundan başlayalım. Ne? Aa buna sonra ben ben buna evet. E, bu nasıl bir şey? Ha bu bu da raid yaparak alınan bir şey, tamam. Aa, build height, aa bunların hepsi şey üretme yani şey e, raid yapalım bir. O zaman height'ımı şeyini yapalım, bir görev öyle olsun. Şuna raid deriz. Oraya zıplama yok ya. Azıcık şey alalım. Birazcık bugüne aksiyonla başlayalım. Aslında akşam
Let's go.
kaç metre? Bir kilometre. Şöyle dön. Ya aslında siz döndürün ya.
We must row in these waters. Strike up a tune. Sail! Catch the wind!
Hadi bakalım gidiyoruz. Ee,
Sing us a song.
ha bu güzel. Evet. Raid yapalım da erzak gelsin. Hadi ya daha hızlı değil. Ya daha hızlı olmaz tabii. Yelken esme.
Aa, burada da yer var. Aynı yer değil mi? Bayağı aynı yer. Ama biz yapalım direkt.
We feed the raven this day!
üç yüz doksan bir o. Hiç uğraşma kardeşim.
Jesus God, get back here!
Hayır. Hayır. Aynen böyle olursun işte.
We're done here. Come on!
Aa, burası bu kadarlık mıydı? Evet, yanlış yere raid yapmışız. Çok güzel abi. Tam bir loot. Ay, chest varmış. Kesin yapacağız. Aa, ama buradan geçmek için zinciri mi kırmak lazım? Ya da gerek yok ya. Bırakır mısın eyvah. Teşekkürler. Zaten kırık lan. Tamam, gidiyor, gidiyoruz. Bir yerden gir dedi. Değil mi?
Sail out! Let's have a song.
Değil mi yaptık yani orayı? Allah Allah, burada da raid. Ha, buraya işte, buraya yapacağız.
Let's hit the bastards!
Hadi bakalım. Oo, bizim askerlere bak, koşa koşa. Allah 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 diye.
Odin takes the souls, we take the silver!
Oha, ölümcül lan.
God won't let us lose.
Lan benim eşyalarım çok kötü. Ben bunu nereden alacağım mesela? Oha, bunlar ölümcül hep. E ne yapacağım ki ben? Tek atıyor oha. Da onu vurmaması lazım onun. Vur.
We have the advantage.
Gel. Lan. Bırak lan beni. Oh. Lan hiç mi yemek yok ya? Sizin ben. Ve öldük le. Evet ya, buraya gelmemiz hataydı. Allah Allah ya. Ya ben peki nasıl kıyafet alacağım yani, ne sandıktan çıkıyor? Allah Allah, ben nereden alabilirim? Yani bu kıyafetçi falan. Blacksmith.
Monastery, over there!
Ha, en son raid'den başlatacak. Hadi yapalım.
Them to pieces!
Hiç yemeyeceğim ya. Hiç.
Let's go, a Viking!
Survey the area, Sunan.
Ha, buradalar.
Make them bleed and take their hold!
Aa! Ya nasıl skillimi de boşa fırlattı. Ya bu ne biçim oyun ya? Çok zor lan bu. Siz dövün, ben dövemiyorum. Canım hemen gidiyor. Evet.
Show me.
Aa. Loot loot. Abi sen dövüş dövüş.
Give me a hand!
E ne bekliyorsun? Hadi aç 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 aç. Nasıl abi kalkan yaptım ya? Nasıl ya? Yok abi burayı şu an alamayız zaten. Şuradan bir yapsam mesela. Ha. Burayı aldık mı? Biz raidledik mi lan buraya?
Yok kimse. Tamam, geri dön. Hatta ben sizi bırakıyorum. Ben direkt... Çok zor lan bu. yüz altmış zaten. iki yüz yirmi. Ay yirmiymiş bu. Buna gidelim. Ama ben...
Run up the sail!
Aa, dur ben kaydı durdurayım. Bu boş boş siz bunları görmeyin. Heh. Evet, raid yerine geldik. Tamam, hadi bakalım. Burası biraz daha... Oo, oo. Bırak lan adamla. Bırak lan kadına. Aha bizimkiler. Abi önümden çekilin. Bug'a girmesin.
Killed several cowards already this month!
Time you die!
Help me out here! Going on?
Oo. Oo. Nasıl vurduk? Kalkanım var. Oo.
Throw the dog will strike.
Oo, oo, çok kötü be. Adam için. Aa, iyi misin abla? Geldim geldim. Siz kimsiniz lan? Oo, bunlar, bunlar nasıl kafesi kıramıyor lan?
Thank you. Thank you, friend.
Siz Raven'dan mısınız?
What's all that about?
Yok ya. Raven'dan Raven'dan mısınız? Bir yerde anahtar vardı, görmüştünüz değil mi? Nerede o anahtar? Aha bunda. Abi yakalamadım. Nasıl kalkanı bastım? Ya abi bu oyun saçmalıyor şu an ya. Bak nasıl yapıyorsun onu? Ha zaten anasını kırdım. Ya abi adam çok hızlı hareket yapıyor. Hiç. Aha alırsın böyle. İbretlik. Kalk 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 kalk. İtleri var ya. Ya işte bunda bu malda. Loot mu? Alırım. Hadi bakalım ne, ne çıkacak. Upgrade de bu. Ha, nasıldı bu? Bir dakika, nasıldı? Mesela.
Target practice!
Nereye gidiyoruz oğlum? Gelin şuraya.
Have a look, Sunin. Give me a hand over here.
Hadi oğlum gel.
Come, help me with this. Come, we have outstayed our welcome.
Hadi git git git. Oh mis mis mis. <laughs> Her şey burada. Ya siz gibi olmaz. Oh. Kapıyı da açalım. Kontrol edelim. Aa sizin sizi unutmuşuz. Ya da siz yenilendiniz, biz sizi unutmamışız büyük ihtimalle ama. Ya.
Have my thanks.
Orada değil mi ya? Yemek nerede ya? Hah hah hah. Ya abi yemeği yeme. Tam başka bir yerden bulacağım can. Şimdi bizim Haytham'ın şeyini de yapalım. Raid yaptık burada. Oo, bunu açmadan olmaz. Siz geri dönün gemiye. Ne bekliyorsunuz oğlum? Raid complete. Siz gemiye takılın. Hayt ne yapıyorsun lan? Sizin kiliseyi yok ettik ya Allah. Saygı falan yok bizde ya. Rahatsız etmeden bir hazine yapıp çıksa çıkabilirdik de onu da yapmadık ama olsun. Artık siz yeniden yaparsınız, sıkıntı yok. Ya kimseyi öldürmedik. Askerler onlar zaten şerefsiz olur.
Oo, bayağı çıktı be. Al size manzara. Ben de kayda bakayım, tamam. Burada bitirelim hatta ya. Evet. Şöyle manzarayla.